Böyle en dış avludan size şimdi Kral Kapısı'nı gösteriyorum. Küçülteyim, büyüteyim.
بدون تروح أنا.
Böyle Selamun aleyküm. Hacerül Esved taşının bugün başında kimse yok. Çünkü orada hac için hazırlık yapıyorlar. Ben de hemen sizin için görüntüleyeyim istedim. Hacerül Esved'le Kabe kapısının arasında olan bu yerde edilen dualar tam 12'den vuruş. Öyle söylüyorlar. İnşallah burada da sizin benimle gönderdiğiniz duaları, benim için ettiğiniz duaları Rabbim kabul ve makbul eylesin. Hayırlısıyla istediğimiz gönlümüzdekilerin hepsi yanı başımızda olsun inşallah. Amin, amin, amin. Diyorum ya çok şanslıyım diye. O kadar kalabalık oluyor ki orası, oraya bakmak mümkün değil, yani görmek mümkün değil. Namaz esnasında bazen böyle dua ediyorum, Allah'ım görebilir miyim herkes eğilince diye, biraz geç kalsam mı diye. Bazen görüyordum ama o zaman da fotoğraf çekemiyordum. Bakın maşallah gördüm, subhanallah. Cennetten taş, fotoğraf makinesi. Mahşer gününde bu kulum beni ziyarete geldi diyecek inşallah. Size de böyle görmek nasip olsun inşallah. Biraz titriyor ama La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Buraya gelince tavaf buradan başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim Ekber diyoruz ve ilk biri başlatıyoruz. Önce duasını yapıyoruz. Tavafımı kabul eyle ya Rabbel Alemin diye, kolaylaştır onu bana diye. Belki de bize de nasip olur mu bilmiyorum. Ve şimdi Hazreti İbrahim'in makamı, burası da ayak izi var. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kabe inşaatında boyu yetişemediği için bu bir taş istiyor evladından. Salih olan evladı da ona taş getiriyor. Üstünde ayak izleri var. Oraya gelince Allahümme salli Allahümme barik dualarını okuyoruz. Dört köşesi var demiştim. Bir de Türkiye'nin yaptırmış, göndermiş olduğu su oluğu var. Yağmur suları oradan akıyor. Biz oraya kıbleye dönüyoruz. Buradan da orası bize selam gönderiyor.
Çünkü kendiniz de gelseniz bazı yerleri göremeyebilirsiniz. Ben de izliyorum ki başkalarının belki gördüğü yer bana kısmet olmazsa en azından görmüş olayım diye. Bu da sevap. Gönüllerimiz bir olsun ve bu gördüğünüz duvarlar yapılmış ya, orası da Hicri İsmail'in yeri. Orada da namaz kılmak çok makbul. Kabe'nin içi, Kabe'nin taşları o zaman fazla olmadığı için Kabe dikdörtgenken kare halini almış ama orası da Kabe'den sayılıyor. Hazreti Ayşe annemiz demiş ki ben Kabe'de görmek istiyorum, namaz kılmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselam da demiş ki işte burada kıl. Burası da Kabe'nin içi.
Şuraya sıçağımda iyi working nereden
Bismillah.
Böyle koltuklar da var. Arkasına tahta koymuşlar. 30, 40, 50 riyal oturabildiklerini. Ama konforlu görünüyor. <laughs> Yatıyorlar, kalkıyorlar.
لا لا يوجع مرة يوجع هذا. شو نسوي؟
اصبر اجيكم من هناك. لا لميس ما قلت شيء عليها، متعودة لميس تسلم عليك سنة. بس بالعادة معليش بالعادة بالعادة.
بس ما
أيوه والله بالعادة اقسم بالله.
قبل كم سنة كذا بحانة صار رجعوا عليك الفرقة.
Bakın tam bu önümdeki köşe, burası Rüknü Yemani köşesi. Buradan buraya kadar Rabbena ve Rabbena Firli dualarını okuyoruz.
لا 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 لا، وين الولد؟ عمري ما اخذ اثنين عشان كذا تلخبط.
Hoşçakalın.
اثنين له الهدية. أنا لقيت واحد.
Ve hoşça kalın diyorum ama benimle kalın. Fatoyla.